Merhaba arkadaşlar. Şu ara Metaverse konusuna daldım. Metaverse konusuyla ilgili inanılmaz böyle yeni makaleler basılıyor. Yepyeni bir alan ortaya çıkıyor. Metaverse nedir? Neden bu kadar önemlidir? Geleceğimizi nasıl şekillendirecek? Biraz böyle birkaç kelam etmek istiyorum izninizle. Metaverse internetin geleceği diyebiliriz. Aslında ne olduğunu tam anlayamıyoruz şu anda. Algılayamıyoruz ama ilk emareleri ortaya çıkmaya başladı. Bilgisayar oyunu oynayan gençler aslında bunu yaşamaya başladılar. Ve bilgisayar oyunu oynarken onun içerisinde kendi avatarınızla zaten siz başka dünyalara yolculuk yapıyorsunuz. Kendinizi o dünyaların içerisinde, evrenlerin içerisinde mücadele ederken buluyorsunuz. Dolayısıyla 21. yüzyıla, geleceğe hazırlanmak isteyen gençler, çocuklar şu anda bilgisayar oyunu oynayarak aslında geleceğin becerilerini geliştiriyor oluyorlar. Yani hatta benim bir tezim vardı, hatırlarsınız. Okullarda öğrendiklerinden çok daha önemli becerileri çocuklar bilgisayar oyunlarıyla öğreniyorlar. Yani okulda geçirdikleri saat 10.000 saat yaklaşık. 20 yaşındaki bir gencin. Bu 10.000 saat okulda geçirdiği saat mi daha değerli, yoksa bilgisayar oyununda da 10.000 saat geçiriyor bu çocuk? 10.000 saat bilgisayar oyununda geçirdiği 10.000 saat mi daha değerli? Benim kanaatim bilgisayar oyunu oynarken geçirdiği 10.000 saat daha değerli okuldan. Çünkü geleceği anlama adına önemli dijital yetkinliklere, geleceğin fütürist teknoloji yetkinliklerinin hepsini bu bilgisayar oyunlarının içerisinde kazanıyor aslında gençler. Yani bu basit yetenekler değil burada. Yeni dünyalarda yolculuk yapma, avatarınla bu dünyaların içerisinde mücadele edebilme, başka oyuncularla iletişim kurabilme, strateji kurabilme, bütüncül bakabilme hadiselere, level atlayabilme, bir sonraki adıma erişebilmek için sabırla, sıkı çalışmayla kendini revize ederek, hatalarından öğrenerek bir daha deneme, bir daha deneme. Bütün bu geleceğin dijital yetkinliklerini çocuklar bilgisayar oyunlarında elde ediyorlar. Dolayısıyla bu ilk emarelerini görmeye başladık aslında Metaverse'ün. Ve yani bu Metaverse'de ne olacak peki? Bu sanal gerçeklik var ya, bu sanal gerçekliğin içerisine biz gireceğiz artık. Yani her şeyin dijital ikizi oluşuyor şu anda, biliyorsunuz. Her şeyin dijital ikizi yapılıyor. Ya bir kampüs var, bir sanal kampüs var. Bir üniversite var, bir sanal üniversite var. Bir şirket var, bir de sanal versiyonu. Her şeyin dijital ikizi olacak. Hatta sizin vücudunuzun da bir dijital ikizi olacak. Hatta doktorlar sizi incelerken üzerinizde yapacağı tıbbi müdahalelere önce modellemek için sizin dijital ikizinizi kullanacaklar. Bu dijital ikiz dünyada görebileceğiniz her şeye uyarlanacak.
Şu anda evdeki her cihaz akıllı hale geliyor. Bütün cihazlar bir 10, 15, 20 sene sonra bütün cihazlar birbirleriyle konuşabilir hale gelecekler. Internet of Things diyoruz değil mi buna? Şimdi Amazon Alexa gibi ses bazlı teknolojiler, yapay zeka, bütün bunları yöneten birimler olacak ve hepsi birbiriyle koordine olarak çalışıyor. Bu endüstride de böyle. Endüstri 4.0'dan bahsediyoruz değil mi? Bütün makineler artık birbirleriyle konuşabiliyorlar. Makinaların, robotların, yapay zekanın birbirine eklemlendiği, hayatımızı her açıdan dönüştürdüğü bambaşka bir çağa giriyoruz. Kendi kendine giden arabalar şu anda yollara çıkıyor, değil mi? Yavaş yavaş bunun altyapısı gelişecek. Dolayısıyla bu işte Uber mi olsun, taksi mi olsun kavga ede dursunlar bizim şoförler. Bütün şoförlük mesleği elden gidiyor. Yani çünkü yapay zeka bu işi çok daha güzel beceriyor. Kendi kendine giden otomobiller bütün dünyaya yayılacak. Dolayısıyla bu yavaş yavaş meslekleri de ele geçiren bir yapay zekadan bahsediyoruz. Robotlar, algoritmalar hayatımızın her alanını ele geçiriyorlar. Ve bu küçük cihazlar, elimizdeki cep telefonları hayatımızın her alanını buraya artık endekslemiş durumdayız. Öğrenme, eğlenme, iş hayatı, her şey bu ekranlarda. Ve bu pandemi döneminde bu dijitalleşme, sanallaşma 10 katına çıktı. Sanal alışverişler 10 katına çıktı değil mi? Her şey dijitalleşti. Her şey ekranlardan artık. Ve bunun geriye dönüşü yok. Yani artık bunun bir sonraki adımı bu teknolojiler yavaş yavaş artık vücudumuza kadar girecekler. Ve vücudumuzun içerisinde tıbbi müdahaleleri yapmak için mikro robotlar kanımızda gezecekler. Denizaltıyla gezer gibi. Şimdi tıpta da böyle dev gelişmelerin olduğu bir çağa doğru giriyoruz. İnsan ömrünün de çok hızlı uzayacağı bir döneme giriyoruz. Yani şu anda bile insan ömrü sürekli uzuyor biliyorsunuz. Şu anda raporlar yazılıyor. 100 yaşından sonra nasıl çalışanlar iş hayatına adapte olacaklar? Yani bildiğimiz emeklilik artık biraz ortadan kalkacak. 100 yaşından sonra bile sen katkıda bulunabileceksin birikiminle, iş hayatına. Böyle bir döneme doğru giriyoruz. Şimdi bütün bu baş döndürücü çılgın gelişmeler yaşanırken bir taraftan uzay çağı, asteroid madenciliği, dünyanın dışına çıktığımız, Mars'a yolculuğa çıktığımız, Ay'da üs kuracağımız falan bir dönem geliyor. İnsanlık adına böyle yepyeni bir sürü gelişmenin birbiriyle eklemlendiği bir çağa doğru girdik. Bir taraftan küresel ısınma varlığımızı tehdit ediyor. Bütün ekosistemleri tehdit ediyor. Bir taraftan lanet olası plastik her içimize kadar girdi. Kanser gibi her tarafımızı ele geçirdi. Petrol endüstrisi bizim varlığımızı tehdit ediyor ve hala biz bundan çıkamadık. Bir an önce bu çevreyi tehdit eden unsurlardan, karbon salınımından vazgeçmemiz gerekiyor. Bu hayat memat meselesi haline geldi. Yeni nesiller de bunun farkında. Z nesli geldi. Şu anda ortalığı kasıp kavuruyor. Çok daha büyük bir gelişimin, değişimin öncüsü olacaklar. Ben çok güveniyorum Z nesline. Bütün yönetimleri falan da değiştirecekler. Bütün dünyada çok büyük reformlar dalga dalga geliyor yani. Bunu görmek için bir TikTok'a gidin, gezin yani. Gelecek nasıl görme adına, yapay zeka nasıl kullanılıyor, geleceğimiz nasıl şekillenecek, yeni nesil nasıl düşünüyor, nasıl eğleniyor, nasıl bakıyor olaylara. Bunları görme açısından biraz böyle TikTok'ta gezinmek gerekiyor diye düşünüyorum. Ben her şeyin acayip hızlandığı bir çağa doğru artık girdik. Şimdi Metaverse'e dönecek olursak, Metaverse'de artık siz avatarınızla bu sanal dünyaların içerisinde yaşıyorsunuz. Yani Metaverse'e bağlandığınız anda avatarınızla siz orada var olacaksınız. Ve diğer avatarlarla aynı odada hologram gibi de düşünebilirsiniz bunu. Sizin avatarınız, meslektaşlarınızın avatarları, dünyanın neresinde olursa olsun aynı odadaymışçasına siz 3 boyutlu avatarınızla o deneyimi 3 boyutlu gerçek hayatmışçasına yaşayacaksınız. Hatta ve hatta ileride o kadar gelişecek ki bu teknoloji, gerçek hayattan bunu ayırt etmek giderek zorlaşacak. Bu şu demek aynı zamanda, hayattaki bütün hayal edebileceğiniz deneyimleri bu Metaverse içerisinde yaşayacağız. Böyle bir çağa doğru giriyoruz. Şimdi bu Metaverse'te alışveriş, eğlence, öğrenme, geleceğin meslekleri, mesleğimizi yapacağımız şeyler, her şey artık Metaverse'e taşınacak. Ve sizin dijital ikiziniz olarak orada avatarınız o kadar önemli olacak ki avatarınız kendi kişisel, fiziksel varlığınız kadar önemli olacak. Para kazanma aracınız olacak aynı zamanda. Yani siz dijital kimliğiniz ve kişisel markanız sanala taşınacak, Metaverse'e taşınacak. Sizin eğlenme, öğrenme, değer üretme yeriniz Metaverse olacak. Peki burada alışverişler nasıl gerçekleşecek? İşte bu blok zinciri, Bitcoin boşuna çıkmadı bu teknolojiler. NFT piyasaları dünyayı alt üst etti değil mi? Sanal yaratıcılığın artık sanat eserlerinin non-fungible tokenlarla bir değişiminin başladığı, blok zincirine işlendiği bir döneme girdik. Şimdi bu dolayısıyla Metaverse'te herkes sanal kreatif ürünler üretecek, deneyimler üretecek. Herkes satıcı olacak, herkes mesleğinde sanatçı olacak, girişimci olacak. Herkes içerik üreticisi, herkes hikaye anlatıcısı, herkes oyuncu olacak.
Ve birbirinden öğrenecek. Herkesin karizması, birikimi o avatarında bütünleşecek ve biz diğer avatarlarla da etkileşime geçeceğimiz böyle bir sanal dünya şu anda inşa ediliyor. Dünyanın en büyük firmaları bu konuda çılgın bir yarış içerisindeler. Facebook, Mark Zuckerberg biliyorsunuz artık yakında toplantılara gitmeniz gerekmeyecek. Avatarınızla katılacaksınız ve biz buna çok büyük yatırım yapıyoruz. Gelecek Metaverse'de diye Facebook çok büyük yatırımcı. Başka Roblox. Roblox'ta biliyorsunuz çocuklar kendi bilgisayar oyunlarını inşa edebiliyorlar. Amerika'daki bütün çocuklar günde 3-4 saatlerini Roblox'ta geçiriyorlar. Ve bu çocuklar geleceğin oyunlarını tasarlıyorlar, paralarını kazanmaya başlıyorlar. Bilgisayar oyunlarıyla para kazanan bir nesil var. Hatta biliyorsunuz Time dergisi Ninja'yı yılın insanı seçmişti ve kapak yapmıştı. Ninja'nın özelliğine ayda 1 milyon dolar kazanıyor bilgisayar oyunları oynayarak bu çocuk. Ve Twitch'ten, YouTube'dan bunları yayınlayarak haftada 70 saat canlı yayınla değer üretiyor ve bütün dünyayla paylaşıyor. Şimdi bu Ninja'nın artık ve Ninja kimliğinin yeryüzünde yaygınlaştığını düşünelim. Artık herkes hikaye anlatıcısı, herkes içerik üreticisi, herkesin bir YouTube kanalı var. Öyle değil mi? Herkesin bir işte TikTok mecrası var ya da sosyal medya Instagram kanalı var, işte bir Facebook profili var, LinkedIn'de profiliniz var vesaire. Değer üretiyorsunuz, hikaye anlatıyorsunuz, kendinizi dünyayla paylaşıyorsunuz. Şimdi bunun bir adım ötesi Metaverse'de avatarlarımızla yapacağız işte burada. Yani geleceğin meslekleri de buna göre değişecek. Avatar tasarımı, kendini sanal ortamda fiziksel şartlardan bağımsız olarak sınırsız şekilde yeniden tasarlayabileceksin. Kimliğini yeniden özgürce tasarlayabileceksin. Kreatif yönlerini çok daha etkili yapay zeka yardımıyla GPT-3'lerle falan böyle daha güzel ifade edebileceğin, kreatif rönesans yaşanacağı, böyle bir kendi kreatif rönesansını açığa çıkarabileceğin yepyeni bir dönem geliyor. Şimdi bu dönemi anlamak gerçekten kolay değil. Ve blok zincirinden yapay zekaya kadar pek çok etken burada buluşuyor. Şimdi bir taraftan küresel ısınma hayatımızı giderek tehdit etmeye başladı. Bu çok daha kötü bir hal alacak. Bu yaz seller, yangınlar, felaketler, buzullar eriyor, aşırı sıcaklar can alıyor.
Selleri, yangınları gördük yani ekosistemler çöküyor. Bunların 5-10 katı daha hızlandığını düşünelim ki hızlanacak. Yani bunu görmek için kahin olmaya gerek yok. Önümüzdeki 10, 20, 30 senede iklim değişikliğinden dolayı çok büyük göçler başlayacak ve açlık krizleri, işte salgınlar ve doğal felaketler ne yazık ki katlanarak artacak. Ve artık bu bir hayat memat meselesi haline gelecek. Şimdi bu kadar kritik, korkunç bir döneme girerken, son hız girerken hem de insanlık olarak bizi ne kurtaracak? Nerede kaçış? Kaçış nerede yani? Bir taraftan tamam Mars'a gitmeye çalışan bir Mars nesli var. Elon Musk işte 1 milyon kişiyi yollamak istiyorum diyor bir taraftan Mars'a. Uzaya çıkmak istiyoruz ama çok sınırlı elimizdeki imkanlar. Dolayısıyla dünyada ne yapacağız? Bu giderek yaşanmaz hale getirdiğimiz bir dünya var. Gelecek nesiller için mahvettik bunu. Z nesli bunun farkında ve çok öfkeli. Bundan sonra bir de alfa nesli geliyor. Beta nesli, gamma nesli, gelecek nesiller daha doğmamış nesiller. Şu anki bebekler mesela alfa nesli. Onlar bu teknolojinin hepsinin içine doğacaklar. Geleceğin en büyük mucitleri daha yetişmediler yani. Bu yeni sistemlerin içine doğan zehir gibi bambaşka bir nesil gelecek. Bu nesil beyninin içerisine çipler yerleştirecek ve bu yapay zeka ile bütünleşecek. Metaverse ile, hologramıyla, avatarıyla bütünleşecek bir nesilden bahsediyoruz. Şimdi bu nesili biz anlayamıyoruz, dinozor gibi kaldık. Yani şu anda mesela TikTok'u anlayamıyoruz çünkü çok hızlı gelişiyor ya ve önyargılıyız ya bu robotlara karşı, işte yapay zekaya karşı, hızlanan teknolojiye karşı inanılmaz bir önyargı var. Öyle değil mi? Aşıya bile bu kadar hani önyargı var. Şimdi bu kadar yani hızlı gelişmeler ve buna nasıl ayak uyduracağız toplum olarak, insan olarak, birey olarak bu çok büyük bir soru işareti ve çok büyük şoklar bizi bekliyor. Yani böyle bir dönemde merak ve hayal gücü hayati derecede önemli. Siz ne kadar merak ediyorsunuz, ne kadar bu yeniliklere açıksınız, öğrenmeye, kendinizi geliştirmeye, geleceği kavramaya, gelecekte var olmaya ne kadar açık bireylersiniz. Bu gerçekten çok önem arz ediyor. Yeni nesiller bu konuda çok daha öndeler tabii ki. Şu anda Roblox'ta kendi bilgisayar oyunlarını kurup para kazanan çocuklar, gençler var. Yani şu anda 10 yaşında, 15 yaşında dünya kadar para kazanan, girişimci olan, sanatçı olan, bütün bunları bilgisayardan, cep telefonundan yapan binlerce genç var. Ve bu gençler bu para kazanma yöntemlerini okulda öğrenmiyorlar. Öğretmenleri bilmiyor çünkü bunları. Yani bu çocuklar mesela Türkiye'de TikTok'ta para kazanma yöntemlerini bu eğitim sisteminde yok böyle bir şey. Çocuklar kendileri öğreniyorlar.
Ve TikTok'ta bir sanal viral olan gündem dakikalar içerisinde bütün dünyaya yayılıyor. Ve dakikalar içerisinde, günler içerisinde sen viral olabiliyorsun. Dünyaya yayılabiliyorsun. Şimdi bunların çok daha hızlandığı bir metaverse ile karşı karşıya kalacağız. Ya bu metaverse'te nasıl var olacağız biz? Nasıl eğitim sistemi nasıl buralara taşınacak? Kendimizi nasıl yenileyeceğiz? Her birimiz birer rönesans insanı, girişimci, içerik üreticisi olmamız gerekiyor bu dönemde ve hayal gücümüzü belki 10 katına çıkarmamız gerekiyor. Çok daha böyle özgürce hayal gücümüzü sonuna kadar kullanmamız gerekiyor. Bütün bu teknolojik gelişmeler birbirleriyle eklemlenerek hayatımızı nasıl dönüştürecekler? Bunun üzerinde daha derinlemesine düşünmemiz lazım. Şu anda bu sistemin kralları kimler? İşte Google, Amazon, Facebook vesaire. Hepsi Metaverse üzerine çalışıyorlar. Ama geleceğin startupları, unicornları, asıl başarılı olacak olanlar, yapay zeka konusunda, Metaverse konusunda geleceği kontrol edecek olan firmalar hangileri olacak acaba? Apple mı olacak? Google mu olacak? Facebook mu olacak? Roblox mu olacak? Nvidia mı olacak? Microsoft mu olacak? Yoksa bambaşka, yepyeni, şu anda hiç adını dahi duymadığımız yepyeni çok büyük startuplar mı kurulacak? Muhtemelen yepyeni, daha adını bile duymadığımız, şu anki şirketlerden belki 10 kat daha güçlü yepyeni unicornlar çıkacak. Ve geleceğin bu firmalarını biz bilmiyoruz. Nasıl bir mahiyeti olacak? Yapay zekayı da kullanan, ele geçiren ve bu şekilde 100 kat daha etkili olan, bugünkünden 10 kat, 100 kat daha etkili, daha hızlı, daha çok değer üreten firmaların kurulacağı bir dünyaya doğru ilerliyorsak, bir yandan bu çok ürkütücü. Evet, bir yandan da fırsatlar çok fazla. Yani böyle bir dünyada siz öyle bir kaldıraç kuvveti var ki elimizde, 1 ile 1000, bine çevirebiliriz bunu. Yani bu yeni teknolojilerle siz şu cep telefonuyla, şu kadar küçük bir cihazla siz girişimci, sanatçı olup dünyayı değiştirebileceksiniz yani. Ve yarın öbür gün Metaverse'le, avatarınızla bu o kadar büyük değer üretebileceksiniz ki, o kadar böyle dünyayı dönüştürme imkanınız olacak ki ben şöyle düşünüyorum. Gerçek hayattaki fiziksel kimliğimizin önüne geçecek. Bir 20-30 sene sonra bu işte avatarlarımız, bizim avatar kimliğimiz gerçek kimliğimizin önüne geçecek. Neden? Çünkü mesleğimizi orada gerçekleştireceğiz.
Kişisel markamızı orada kendimizi temsil edeceğiz. Bizim dijital kimliğimiz, avatarımız kendi fiziksel kimliğimizin önüne geçecek. Daha fazla değer üretecek. Belki 10 katı daha fazla para kazanacağız orada. Belki 10 katı daha güçlü olacağız orada. Gerçek hayatta yapamadığımız, sınırlı kaldığımız pek çok şeyi sınırsızca bu yeni alemlerde, sanal alemlerde, Metaverse'te deneyimleme imkanımız olacak. Şimdi bunun hayal gücümüze bunları tam alamıyoruz tabii ki. Nasıl olacak? Böyle bir ortamda sosyal medyanın geleceği nasıl evrilecek? Geleceğin işte TikTok'ları, Instagram'ları, bu Metaverse'ün sosyal paylaşım siteleri nasıl olacak? Bunları tam kafamız almıyor açıkçası. Duvarlar bile bilgisayar olacak. Düşünün, bilgisayar dediğin şey böyle kağıt gibi her yerden çıkacak. Görünmez bir şeymiş gibi ve biz onun içine gireceğiz artık. Biz onun içine gireceğiz, o bizim içimize girecek. <laughs> Yani böyle bir dünyaya doğru görünmez bir teknoloji düşünün. Konuşarak iletişim kurabileceğimiz, böyle GPT-3 yüklenmiş robotlar, işte Amazon Alexa'ların çok daha akıllı versiyonları düşünün. Bütün bunların yüklenmiş olduğu, siz artık buzdolabıyla da konuşabileceksiniz. İşte masanızla da konuşabileceksiniz. Bütün cihazlar birbiriyle de konuşabilecek. Ve bütün bunların sanal ikizleri filan, dijital ortamda, Metaverse'te yansımaları. Yani böyle gerçekten akıl alır gibi değil. Bu gelişmelere biz geleceğe kendimizi nasıl hazırlayacağız? Acaba nasıl? Yani cevapları ben de bilmiyorum ama sadece çok merak ediyorum. Umarım siz de merak etmişsinizdir Metaverse konusunda ve bu yeni teknolojiler konusunda umarım biraz olsun merakınızı kamçılayabilmişimdir. Daha fazla okumamız, öğrenmemiz, merak etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Teşekkürler.